EĞİRDİR Gölü'nün önündeyiz. EĞİRDİR Gölü 7 renkli göl olarak anılıyor. Aslında eskiden daha güzeldi. Şu gördüğünüz kayalara kadar göl vardı. Yani bu bahsettiğim olay çok geçmişte kalmış bir olay değil. Bundan yaklaşık 2 sene önce bu göl yine buradaydı. Ama son 2 senedir, yani 2-3 senedir de diyebiliriz. Hani çok kötü bir kuraklık var burada. O yüzden göl fazlasıyla çekmiş durumda. Bu değeri kaybedecek olmak bizi çok üzüyor. Umarım kuraklık devam etmez ve göl eski haline geri döner. Ya da bu halde bile kalsa şükredeceğiz. Şu an Eğirdir Adada Gül Masalı dizisinin çekimlerine rastladık. Sete gibi hemen arkamızda bulunuyor. Oyuncular da hemen yan tarafta. Şu an yemek molasındalar. Biz adanın iç tarafına doğru yukarıya yürüyeceğiz. Şu karşıda görmüş olduğunuz yer Canada olarak geçiyor. Canada'da da piknik yapabilirsiniz. Şu anki bulunduğumuz yerde ada. Neden Can Ada ve ada olarak geçiyor? Çünkü bu ortada görmüş olduğunuz yol ve aynı zamanda Eğirdir merkezi de buraya bağlayan yol eskiden yokmuş. Sonradan inşa edilmiş. Burası gölün ortasında kalmış bir kara parçasıymış. Her ne kadar şu anda bu göl ve şu anki bulunduğum yer arasında çok fazla mesafe olmuş olsa da biraz önce de bahsettiğim gibi eskiden burası şu kıyıya kadar geliyordu. Ne yazık ki son birkaç yıldır burada çok kötü bir kuraklık var. Kuraklık nedeniyle göl bu kadar çekmiş durumda. Yani burada dibi görmek çok zordu. Şu an bu manzara bizi gerçekten üzüyor. Umarım bu değeri kaybetmeyiz.
EĞİRDİR ilçesine bağlı Akpınar köyüne geldik. Burada EĞİRDİR manzarasını görmek için harika bir mekan var. Şimdi o mekandan yukarıdan aşağıyı seyrediyoruz. Akşam saatlerindeyiz ve üzerimizde günün yorgunluğunun verdiği bir ağırlık var. Ve burası şu an böyle çok hafif tatlı tatlı esiyor. Aynı zamanda aşağısı çok nemliydi göl olduğu için. Bu bölüm biraz serin. O kadar iyi geldi ki burada olmak. Arkadaşlar artık videomuzu sonlandırıyoruz. Bakalım bir sonraki hafta nerede olacağız? Lütfen YouTube'dan abone olmayı, zili açmayı unutmayın. Aynı zamanda Instagram'dan da bizi takip edin. Hoşça kalın.